Tır oradan, amca oradan. Sevgili GTÜ IEEE ailesi, hepinize merhaba dostlarım. Ben Tuba Nur Büyükata, sizin bildiğiniz isimle Runa. Birkaç gün öncesi itibariyle artık endüstri mühendisi 1. sınıf öğrencisiyim diyebiliriz. 2019-2020 döneminde katıldığım bu güzel ailede ilk dönemim girişimcilik komitesine geçirdikten sonra ikinci dönem medya ve tasarım komitesine katıldım. Bu bir yıl süresince aslında birçok etkinliğe katıldım. Bunların en önemlisi kulübümüzün ve hatta bölgenin en önemli ve en prestijli etkinliği olan Bilim ve Teknoloji Günleriydi. 8. Bilim ve Teknoloji Günlerinde basınla çalışan ekibi ve fuaye alanı çalışan ekibinde yer aldım. Bu sayede de konuklardan bazılarıyla iletişim kurma ve hatta canlı yayın sunuculuğu fırsatı elde ettim. Medya ve Tasarım Komitesi olarak en önemli etkinliğimiz olan Design and Marketing'de ise aynı şekilde fotoğraf çalışan ekibinde yer aldım. İkinci dönemin başında başladığım sosyal medya içerik üreticiliği görevime ise büyük bir mutlulukla ve keyifle devam ediyorum. Twitter, LinkedIn, YouTube hesabı, web sitemiz ve hatta Instagram'ımız için içerikler üretiyorum. Storyler ve Reels videolar hazırlıyorum. Aynı zamanda da captionlar yazıyorum. Hatta yakın bir zaman önce ekip arkadaşlarımla beraber bir yeniliğe adım attık ve kulüp hesabımızı Spotify'a taşıdık. Çünkü müzik bizim kimliğimizdir. Birbirimizi daha iyi tanımak ve sosyalleşmeyi arttırmak amacıyla playlistler oluşturduk ve de oluşturmaya devam edeceğiz. Bu bir yıllık süremi online eğitime de olsa gerçekten dolu dolu geçirdiğimi düşünüyorum. Sadece kendi komitelerimle sınırlı kalmayıp aynı zamanda diğer komitelerimizin değerli etkinliklerine de katılarak çok daha fazla şey öğrendim ve aslında çok da değerli dostluklar edindim. Bu süre zarfı içerisinde IEEE GTÜ'nün profesyonellik ilkelerinin nelere dayandığını ve takım çalışması olarak yapılan kaliteli işlerin aslında bize misliyle nasıl geri döndüğünü de görmüş oldum. Tüm bu gördüklerimi ve tecrübe edindiklerimi, mühendis adayı olan bir kadın olarak kendime her zaman yakın gördüğüm Women in Engineering Komitesi'ndeki dostlarımla paylaşmak amacıyla Women in Engineering Komitesi Başkanlığı'na aday olduğumu büyük bir mutlulukla belirtmek isterim. Başkan seçildiğim takdirde gelenekselleşmiş olan T-Talks etkinliklerini devam ettirmenin yanında bizimle birlikte anılmasını istediğim çok güzel etkinlikler var kafamda. Hatta kafamda bunları şöyle planladım diyebiliriz. Birincisi Future Vistic, ikincisi ise High Heel Sound in Engineering. Özellikle Future Vistic'i Türkçe-İngilizce altyapılı olarak hazırlamak, dünyanın farklı yerlerindeki C-level yönetici kadınlarla bir araya gelmek, offline olmasını umduğum bu dönemde sizlerle birlikte çok verimli ve keyifli geziler düzenlemek ve komitedeki dostlarımla beraber özellikle bol kahveli ve bol sohbetli buluşmalar gerçekleştirmek istiyorum. En başından beri tüm sorularıma sabırla yanıt veren ve samimiyetini benden esirgemeyen Yönetim Kurulu Başkanımız İzel Nur'a, hepsine çok değer verdiğim yönetim kurulu üyelerimize, komite başkanlarım Onur Özkan ve Nisa Nur Tosun'a ve de bu güzel ve başarılı ailenin kurucusu olan Erdem Eraydın'a çok teşekkürler. Sevgi ve IEEE ile kalın. Görüşürüz.